Herkese selamünaleyküm, herkese merhabalar. Arkadaşlar bu videomuzda araba 3000 devirde gidiyor. Yokuş aşağı. Bu araba jenerasyon yapar mı? Şimdi arkadaşlar, arabanın jenerasyon yapabilmesi için egzoz basıncının, egzoz sıcaklığının artması gerekiyor. Yokuş aşağı giderken mesela şu an düz yolda gidiyoruz ya. İniyor çıkıyor mesela. Arkadaşlar çok, yani Accent Blue 100 km hızda olduğu için çok acayip yakıt tasarrufu yapıyor. Yüzde giderim ben genelde. Hani hem ceza hem radar olmaması adıyla. Zaten her ağacın altında bir radar var. Neyse. Yokuş arkadaşlar, yokuş çıkarken mesela şu an tırmandı, geri iniyor. Yokuş ineceğim. Yokuş aşağı inerken arabanız jenerasyon yapmaz. Araba motoru soğutur. Pistonlar soğur. Silindir bloğu soğur. Motor suyu soğur. Tamam mı? Buna dikkat edin. Yokuş aşağı 3000 devire çekip de arabanızı işte ayağınızı gazdan çekerim, bu araba jenerasyon yapar. Böyle bir mantık yok arkadaşlar. Egzoz basıncına girmez. Şu an araba yokuş aşağı kendini salmak üzere, yakıt emisyonundan anlayabilirsiniz. Zaten bu gitgide düşüyor, farkında mısınız? Genelde 3,5 litreyle gidiyor 100 kilometre, 4 litreyle arasında gidiyor. Şimdi kesinlikle aşağı giderken biri diyecek ki abi sen 6. viteste gidiyorsun. Yani 3000 devirde 6. viteste gitmiyoruz. Mesela ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir araç sollama yapıyor. Ona bir izin verelim. Hızlanmayalım. Zaten her şeye bir ceza geliyor. Şöyle devri yükseltmek için aracı 5'e atalım. Tamam mı? Hatta ne yapalım? Hemen 4'e çekelim arabayı. Biraz daha bağırsın. Yani ses olmaz zaten. Accent Blue'da öyle motor sesi. 3000 devirde gidiyor. Ayağımı gazdan çektim arkadaşlar. Bakın bu araba şu anda jenerasyon yapmaz. Yokuş aşağı giderken 3000 devire bırakırsanız arabayı, yokuş aşağı iniyorsa, kendini saldıysa, şu anki yeni tip araçlar zaten enjeksiyonu Common Rail sistem olduğu için gaza basmadığı için jenerasyonu, enjeksiyonu keser. Kestiği için de size jenerasyon yapmaz. DPF partikül filtresini temizlemesine yardımcı olmaz. Motor soğutulur. Uzun yolda bunu her yokuşta yapmanızı tavsiye ederim. Tamam mı arkadaşlar? Mesela arabayı saldık. Şu an kendi hızında gidiyor. Bayağı bir inişli bir yokuştu. Ben size göstermek maksadıyla. Arabalarınızı bu şekilde soğutabilirsiniz. Birçok videomda belirtiyorum. Uzun yolda durmayacaksanız arabanın motor bloğunu bu şekilde soğutursunuz. Derece ölçer, motor sıcaklığını ölçer, yağ sıcaklığını ölçen bir işte ekran takibiniz, eko sistemi veya herhangi bir cihaz sistemi varsa Tamam, sonra götüreyim kızım. Siz bu sıcaklığı buradan takip edebilirsiniz. Motor sıcaklığı hemen soğuyacaktır. Motor bloğu yağı hemen soğuyacaktır. Ayağınızı gazdan çektiğinde enjeksiyon yapmamaktadır, tamam mı? O yüzden kendini 0-0 yapmaktadır araç. Aklınızda bulunsun. Yokuş aşağı inerken ayağınızı gazdan çekin de araçlarınız partikül jenerasyonu yapmaz. 3000 devirde olsa, 4000 devirde olsa yine yapmaz. O anda ters tepki, egzoz ve o anda arkadaşlar motor dışarı gaz attığıyla bir vakum sistemine geçiyor, tamam mı? Kesinlikle aracınız jenerasyona girmiyor. Bu şekilde yapmayın. Jenerasyon yapmanız için yola çıkıyorsunuz. 3. ve 4. viteslerde 15 dakika yol gidiyorsunuz. Bunun başka yolu yok. Dizel araç sahibiyseniz, partikül sisteminiz varsa jenerasyon yapmak zorundasınız. Ara sıra arabayı sürmek, yani 3000 devirde sürmek zorundasınız. Yoksa tıkanırsınız. Tıkandığınızda, tıkanmadan da farklı arızalar meydana gelecek. Siz motorlarla oynayacaksınız. Bu vazgeçilmez bir sistem arkadaşlar. Ben şu anda bakın düz yolda gidiyorum. Araç 4. vites. Yani şöyle 5'e at diye bekliyor da ben radar bölgesi, o yüzden atmıyorum arkadaşlar. Yani şeye girmeye gerek yok. Ne derler ona, macera aramaya gerek yok. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.